Bir tekne günü daha. İşte geldik, gene bir gün kalacağız. Teknemizi temizleyeceğiz. Gene Marmaris'in içinde belki bir turunç yapabiliriz. Bakalım rüzgarın durumuna göre değerlendireceğiz. Koya gittiğimizde ya da ilginç bir şey gördüğümüzde paylaşırım. Görüşürüz. Bu tehlikeli yaratıklar. Geçen gün arkadaşımın teknesi diye bir kanal var. Orada da vardı. Hakikaten çok tehlikeliler. Vay. Bir tek şu yemedi. Hop. Şöyle bir yere geldik. Marina ileride. Şimdi burada rüzgar almıyor burası. Güzel. Kıştan kara yapmayacağım. Belki yerimizi değiştiririz. Çünkü zincir tuttu tutmadı hiç bakmadım ona. Neyse biraz sonra görürüz zaten. Bedir Adası'nda bir türlü çapayı tutturamadım. Şimdi şu karşıdaki içmelere gidiyorum. Orada da biraz rüzgar var galiba. İçmelerden vazgeçtik. Bir turunca gidip bakacağım nasıl diye. Şöyle arkadan gidiyoruz. Turunca geldik. Bir tane tonoz bulduk şurada. Hemen tonoza çöktük. Şimdi şöyle bir yer. Şuradan da bu iki işaretin oradan kablo mu geçiyormuş neymiş? Oralara demir atamıyorsun. Şöyle göstereyim bu tarafı da. Güzel yer. Şimdi bir markete gideceğim. Şimdi teknede ne yemek yapılabilir? Tavuk, et, makarna. Ama arkadaş yahni işkembe yapıyor. Şu arkadaş. Yani işkembe yiyeceğiz yahni olarak. Nohutlu falan. Çekerim onu da bitince. Şimdi burada market bulacağız. Biraz ölü şehir ama olsun.
Teknem bize bakıyor. Tabii mekanların çoğu kapanmış. Haklı olarak. Şu ileride market varmış, oraya gidiyorum. Şuradaki otelde kalmıştım daha önce. Turunç Otel. Korku filmi gibi. Kimsecikler yok. Ama yolun sonu çok güzel deniz. Buranın WC'si çok ünlüymüş. Adam koskoca punto başlık yapmış. Teknem de ne güzel yetişmiş toloza. Hava düzgün olursa burada da kalabiliriz. Biraz solugan var ama idare ederiz herhalde. İskele var diye yanaştım. Görünmüyordu. İskele böyleymiş.
Evet.
Oh. Oh. Buz! Ay. Ah tamam, çekme, buz tuttum zaten. <laughs> Oh. Misafirimiz var. Gece burada kalmaya karar verdik. Şöyle bir de kafe mi vardı şurada? Ha şurada. Şurası kafe. Akşam bir de gideriz bakalım. Takılırız oralarda. Şurada bir arkadaşımız yüzüyor. O helal olsun ya. Çok iyi. Vallahi helal olsun. Deniz bayağı soğuk çünkü. Şimdi pasta almaya gittim. Pastane kapalıymış. Bu arada buraya botu koydum. Güzelmiş burası. Yazın buraya bordalayabiliriz aslında. Yazın çok güzel oluyor burası. Burası Turunç Otel. Güzel bir otel. Şurada da bir mağara falan vardı. Ona bakacağım.
Evet, işkembeler. Havuç tarator, piyaz. Şöyle. Nohutlar da geliyor içeri. Kuşlar da bizi bekliyor bir şey versin diye ama ne vereceğiz bunlara bilmiyorum. Ekmek vereyim şunlara ya. Akşam yemeğimizi yedik. Şöyle. Arkadaş şu saçma diziyi seyrediyor. Şu bulaşıklar. Şöyle. Şeyin durumunu da göstereyim. Hava çok düzgün. 2-3 tane restoran çalışıyor. Şu 1, 2, 3 tanesi çalışıyor. Ama müşteri yok galiba. Durumumuz bu. Bu gece burada kalıyoruz. Yarın sabahtan kaçarız kahvaltı edip. Selam. Gece durumumuz bu. Bir tencere işkembeyi yedikten sonra ve üstüne bir de tatlı yedik. Baygın halde burada uzanıyoruz. O dizi seyrediyor. Ben telefonu kurcalıyorum. Oyun falan oynadım. Tabii yaz gibi değil. Yazın çok daha fazla yapacak şey var teknede. Ama bu da güzel. Bu da kafa dinlemek için hafif ara sıra kaçamak yapmak güzel oluyor. Her hafta çekilmez de 15 günde bir geliyorum zaten. Tekneyi boş bırakmamak için. Velhasıl böyle. Yarın sabah kahvaltıdan sonra dönüş yoluna geçeceğiz. Bu arada yarın şurada bir tane mağara var. Oraya girebilirsem orada bir çekim yapmak istiyorum. Değişik bir yerde. Karşı tarafa açılıyordu falan. Neyse, yarın görüşürüz sabahtan. Günaydın. Şimdi marinaya gidiyoruz. Saat 8 oldu. Dün akşam bayağı bir sallandık. Şimdi tekneyi temizleyeceğim. Ondan sonra basıp gideceğiz. Tekneyi toparladım. Şimdi şu botu bağlayıp güzel marinamızdan çıkıyoruz. Görüşmek üzere.